yirmi üç Mayıs tarihinde Konaklı Mahallesi'nde kocası tarafından çarşafla boğularak öldürülen Aslı Öztürk'ün cansız bedeninin, katil eşinin sorgusundaki ilk ifadeleri nedeniyle ilk olarak çöp konteynerlerinde arandığı ortaya çıktı. Alanya'nın Konaklı Mahallesi'nde yaşayan ve aslen Gazipaşalı olduğu belirtilen otuz altı yaşındaki Aslı Öztürk'ten haber alamadığı gerekçesiyle jandarmaya başvuran Antalya Büyükşehir Belediyesi A S A T Alanya Müdürlüğü'nde görevli eşi yirmi dokuz yaşındaki Mesut Öztürk'ün ilk ifadeleri ortaya çıktı. yirmi Mayıs Perşembe günü sabaha karşı saat dört otuz sıralarında jandarmaya kayıp başvurusunda bulunan Mesut Öztürk'ün ihbarı sonucu jandarma ekipleri, yaptıkları teknik ve fiziki takipte Mesut Öztürk'ten şüphe duyarak soruşturmayı derinleştirdi. Ekipler, Konaklı Mahallesi'nde yaptığı güvenlik kamerası incelemelerinde Mesut Öztürk'ün eşini halıya sarılı vaziyette araca taşıdığını tespit etti. Bunun üzerine harekete geçen jandarma, Mesut Öztürk'ü gözaltına aldı. Eşini öldürdükten sonra ormanlık bir araziye kepçe ile kazdığı toprağa gömen katil kocanın ilk sorgusunda eşini çöp konteynerine attığını söylediği, bunun üzerine kolluk görevlilerinin Konaklı Mahallesi'ndeki tüm çöp konteynerlerini tek tek aradığı ortaya çıktı. Jandarmanın ısrarı üzerine suçunu itiraf eden iki çocuk babası katil koca, eşimin küfür ve hareket etmesinden dolayı kavga ettik. Daha sonra eşimi boğarak öldürdüm. Eşimin yürüyüşe gitmiş süsü vermek için kıyafetlerini alarak çöplere attım. Şüphe çekmeyeyim diye yalandan eşimi aradım. Gece vakti evden eşimi halı sararak evden çıkarıp araziye kepçe yardımıyla gömdüm demişti.
Eşinizi niye öldürdünüz?